Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle beraber jabbawockeez takımının 2022'deki Red Bull finalindeki sahneyi izleyeceğiz. Bu arada yani 100 abone hesabım gittiği için mecbur bu hesaptan bağlanmak zorunda kaldım. Öyle devam ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu anda 50 abone falanız. Arkadaşlar bu arada sesi çok çok az azaltacağım. Çok az ses olacak. Çünkü telif hakkı olacak ya. O yüzden de şey yapacağım. Hadi bismillah. Kulağınıza yaklaşırsanız zaten duyarsınız ses. Bu arada arkadaşlar arada bir yerlerde ben de yani konuşmak için durdurabilirim videoyu. Kusura bakmayın o yüzden. Bir de arkadaşlar jabbawockeez takımı bilmiyorsanız anlatayım. Çok iyi danslar yapıyorlar bazen, yani arkadaşlarıyla takım birlikte çok iyi dans ediyorlar. Mesela siz mesela arkadaşlarınızla konuşurken aynı anda konuştuğunuzda çok kötü bir ses çıkmaz, bir ses çıkar ya. Bunlar da aynısının hareket halini yapıyorlar. Jabbawockeez, evet.
Arkadaşlar şu anda birinin turları bitti. Yani şu anda bu yani bana göre iyi diyebiliriz yani. Güzeldi bayağı. Aslında bütün hareketleri de çok güzel. Ama en çok sevdiğim 4 müydü? 4 2.40 müydü? Öyle bir şeydi. Ondan sonrası çok güzel. <laughs> Ben çok seviyorum oradan sonrası. Zaten söylerim. Hadi başlayalım. Buradan sonrası arkadaşlar sesle havaya uçuyor. Nedeni görürsünüz. Bundan sonra. Ortada. Biz daha iki elle şey yapamıyoruz. Adam tek elle duruyor. Bu arada arkadaşlar yani bunun bir tanesini aklınızda tutmak inanılmaz zor. Çünkü hepsi birbirine çok benziyor. Ben sadece bir tanesini ayırt edebiliyorum. O da uzun olan ve kısa olan. En kısası zaten kolayca hareketler yapabildiği için çok iyi hareketler yapabiliyor da ama onu da çok kolay takip ediliyor. En kolay zaten en kısası olan. Allah pardon.
Orada nasıl dönüyorlar ya? Ben belki dönerim de. Ama hiç hareket etmeden dönebiliyorlardı orada. Neyse geçelim. Çok rivriv tamam. Bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Çok fazla kar var. Donuyorum burada. Boyum kadar kar var. 1 metre falan var baya. Benim boyumun yani nasıl desem. Benim boyumun göbek hizası diyebilirim. Yani o kadar uzun. Trabzon'da yaşayanlar bilir. Trabzon'da yaşıyorum. Trabzon'da bayağı kar yağdı. Allah'a şükür <laughs> okullarda da. Neyse hadi başlayalım. Çok rivriv. <coughs> Buradan sonrası arkadaşlar ben en sevdiğim kısım. Durdurduysam birazcık daha geri alayım. 5 falan. Allah o da olsun. <coughs> Çok iyiydi orası bu arada. Bir daha geri almak isterim. Bu arada arkadaşlar geri alırsam yani sinirlenirseniz siz de ileri sarabilirsiniz. 5 falan. Çok iyi sarıyor burası.
Ay. <laughs> Orada nasıl atladı lan çit gibi. <coughs> Aa, benim basım. Aa, canlı yayın var bunda. Yani ilk gösteri. Bu arada arkadaşlar bazı insanlar ilk gösterimi şey sanıyorlar, canlı. Yani sanki mesela bazı arkadaşlar, benim kanalımda değil tabii ki. Bazı yerlerde ilk gösterim olurken abi beni görüyor musun? Abi yoruma cevap verir misin? Falan filan yazıyor. Beni görüyor musun? Falan filan. Onlar arkadaşlar şöyle çekiyorlar. Sonra mı ilk gösterim olarak yani canlı yayın gibi yayınlıyorlar. Canlı yayın ise gerçekten mesela hareket ettiğinizde kamerada gözüküyor. Yani yorumlarınızı okuyabiliyor. Ama ilk gösterimde video çekerken o yorumlarınızı okuyamaz. Okursa da bir şans falan rastgele falan olur. Hadi başlayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla durduruyorum. <coughs> Uy. Oha. Allah vardı. Arkada kale kule yapıyorlar bu arada arkadaşlar. Lionel Messi hareketi. Bu arada arkadaşlar çok çok iyi yapıyorlar ya. Ben izliyorum. NBA var basketbolda. Bir tane daha NBA var. Çok iyi. Burada bitiyorlar işte, çıkışa falan gidiyorlar. Neyse arkadaşlar, videomuz birazcık böyle kısa oldu gibime geldi. Ama ben gerçekten çok jabbawockeez takımını çok sevdim. Daha doğrusu seviyorum. Ama bazı yerlerdeyken hata yaptılar. Mesela nasıl desem. Ama o kadar da olur yani. Ama gene de ben bayıldım. Bayağı iyi hareketler yapıyorlardı.
Yani sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok da sevinirim. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.